Karar Parti Genel Başkanımız Sayın Yaşar Aydın Mersin'imize geliyor. Sistemi adalet, ahlak ve liyakat temelinde değiştirmekte kararlıyız.
Karar Parti bu seçimlerde Cumhurbaşkanlığına adaydır. Ben bu seçimlerde Cumhurbaşkanı adayıyım. Ve bu seçimi alacağım. Herkes bunu çok iyi bilsin. Bu seçimleri alacağım. Ben hayatımda seçim kaybetmedim. Türkiye'yi son on beş yılda karış karış gezdim. Defalarca gittim. Defalarca gittim. Benim babam Gümüşhane Kelkitli, annem Hakkari.
Karar Parti Genel Başkanımız
Ben bu ülkenin çocuğuyum. Zerre kadar korkunun ne olduğunu bilmedim. Zerre kadar. Siyaseti ahlak üzerine yaptım. Edep üzerine yaptım. Namus üzerine yaptım.
Karar Parti Genel Başkanımız Sayın Yaşar Aydın Mersin'imize geliyor.
Yanlış bir işin altına imza atmadım. Bizimle beraber yan yana yürüyenlerin başı hep dik olacak.
Sistemi adalet, ahlak ve liyakat temelinde değiştirmekte kararlıyız.
Onlara geçmişimle alakalı en ufak bir leke dahi düşürmedik, düşürmeyeceğiz.
Anayasayı değiştirerek herkese hak ettiğinin karşılığını vermekte kararlıyız.
Yanlışın yanında, yanlış ortamda olmadık, olmayacağız.
Yolsuzlukların kökünü kazımakta kararlıyız.
Mevcutlarla ilgili, mevcut şu andaki siyasi partilerle ilgili imanınız kadar emin olun.
Her alanda üretim bazlı ekonomi modeli geliştirmek,
Aynı havayı dahi teneffüs etmem onlarla.
yollarla rüşveti kaldırmakta,
Onlarla aynı ortamda bulunmadım, bulunmam.
kangren olmuş tüm meseleleri anayasal düzlemde çözmekte kararlıyız.
Alkışlamadım. Onlarla yan yana gelmedim.
Bizden aldıklarımızı geri almayı,
Biz, biz birlikte olduğumuz zaman çok güçlü bir milletiz.
görüşü için Mersin'de buluşmak dileğiyle. Karar Parti Mersin Hacı Mehmet
Tekrar birlikte olabileceğimiz günleri Karar Parti ile birlikte inşa edeceğiz.
B yolu Ciğerci Hacı Hacı Tantuni Kebap Salonu saat on yirmi arası.
Bundan emin olun. Ayaklarınızı yere sağlam basın. Bunların laflarından, tehditlerinden korkmayın. Ateş olsa cürüm kadar yer yakarlar. Ben buradayım, konuşuyorum.
elli iki senedir Genel Başkanım Yaşar Aydın'ı bekliyorum. elli iki senedir.
Nasıl bekliyorum ben? Çünkü ben Adana ismi duymuştum. Ben Adana'ya gideceğim, çalışacağım, zengin olacağım, bu sistemi değiştireceğim demiştim.
Karar Parti Genel Başkanımız Sayın Yaşar Aydın Mersin'imize geliyor.
Ama yapamadım.
Sistemi adalet, ahlak ve liyakat temelinde değiştirmekte karar.
Demiştim ki bir adam gelecek, illaki gelecek, bir insan gelecek, Allah'ın izniyle bu anayasayı, bu sistemi değiştirecek.
Anayasayı değiştirerek herkese hak ettiğinin karşılığını vermekte kararlıyız.
O gün de bugün, o gün de bugün, işte o insan
Yolsuzlukların kökünü kazımakta kararlıyız. Her alanda üretim bazlı ekonomi modeli geliştirmekte kararlıyız.
Yaşar Aydın Genel Başkanım. Benim inancım tamdır. Bugüne kadar hiçbir partiye, herkes burada beni tanır.
Tüm kurum ve kuruluşlarda rüşveti kaldırmakta kararlıyız.
Olumlu, ölümlü hiç bakmadım. Hiç işim olmadı. Çünkü mantıklı, bana mantıklı gelmedi.
Kangren olmuş tüm meseleleri anayasal düzlemde çözmekte kararlıyız.
Hiçbir tanesi gelmedi. Onun için Yaşar Başkanım hoş geldin, şeref verdiniz.
Yenilen aldıklarımızı geri almakta
Şükürler olsun ki bugün bir aradayız.
kararlı onurlu millet yürüyüşü için Mersin'de bu Karar Parti Mersin İl Başkanı Hacı Mehmet Özer.
Kavuşturana şükürler olsun diyoruz.
Çilek Mahallesi, Bekirdağ Yolu, Ciğerci Hacı, Hacı Tantuni Kebap Salonu saat on yedi ile yirmi arasında.